Arkadaşlar, bunu yaptık. Şimdi biraz tanıtma vakti. Şimdi bakın, Spidey'nin mağarasındayız. Şimdi böyle atacağız. Sonra böyle basket. Yine böyle koymak istiyoruz. Çok eğlenceliydi bu arkadaşlar. Yeniden 1, 2, 3 başla. <laughs> Şimdi sonraki güzel. Burada yumurta var. Bakın isterseniz, dinozor yumurtası. Triceratops Spider-Man. Spidey dinozorları yakalıyor. Ve olduğu yerlere götürmek istiyor. O dinozor da normalde Green Goblin, biliyorsunuz da arkadaşlar. Çok acıkmışım. Böyle böyle oldu. Şimdi arkadaşlar, ağıyla yakaladık. Şimdi onu böyle hapishaneye göndereceğiz. Dinozor hapishanesi. He he he. Şimdi poposunda sıkışmış Green Goblin dinozor halindeyken. Bu pterodaktiller havada süzülür. Yani uçması daha kolay olur. Arkadaşlar, her paketi bitirdik ve serisini bitirdik. Ondan sonra sonraki videoda görüşürüz. Hadi bay bay. Bak.